Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yepyeni bir inanılmaz videoya karşınızdayım. Arkadaşlar arkamda bir garip var. Evet, fark etmişsinizdir zaten. Ahmet'in evini ters çevirdim. Niye ters çevirdim? Biraz trollemek istedim arkadaşlar. Şu an var ya çok çok eğlenmek istiyorum. Çok sıkıldım çünkü. Gittim ballı muz falan yedim. Çok enerjiyim şu anda. O yüzden böyle bir saçma sapan şeyler yaptım. Şimdi Ahmet'i arayacağım arkadaşlar ve bunu yaptığımı söyleyeceğim. Hemen sunucuya gelmesini söyleyeceğim. Hemen telefonu bir çıkartalım. Nerede bakayım Ahmet'imiz? He, şöyle bir arayalım Ahmet'i. Hadi bakalım açsın bakalım. Aha açtı arkadaşlar. Ahmet.
He?
Hemen sesli gel Ahmet. Hemen sesli gel, oyuna gir. Hızlı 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 hızlı. Hop kapadım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gelmesini bekleyeceğiz. Hadi be, nerede kaldı bu?
Alo.
He Ahmet oyuna gir. Hemen oyuna gir. Bizim şehir vardı, şehir.
Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptın?
Şehir sunucusuna gir. Acil acil gir Ahmet, acil gir.
Oğlum valla. Adem korkuyor.
Oğlum çok kötü şeyler oldu lan. Ahmet hızlı ol lan.
Ne oldu?
Hızlı ol, hızlı hızlı. Aha girdi Ahmet.
Ne oldu?
Ahmet Ahmet nasılsın?
Bu ne?
Evin nasıl olmuş, evin nasıl bir güzelleştireyim dedim. Dekore ettim, nasıl olmuş?
Adem Allah belanı versin.
Ama çok güzel olmuş arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş yani, değil mi? Allah.
Oğlum seni var ya. Gel lan buraya, gel lan.
Bak dur, şöyle bir rütuşlar da ekleyelim şöyle hop.
Gel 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 gel. Hayır hayır.
Şöyle rütuşlar hop.
Yapma.
<laughs> Ekle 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 ekle. Mis gibi oldu. Oh mis mis. Vallahi billahi. <laughs>
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Nasıl oldu ama bir mükemmel olmadı mı?
Nasıl mı oldu? Gel lan buraya gel.
Lan oğlum dur lan. Oğlum bırak lan beni.
Oğlum kes lan sesini. Kes.
Oğlum inemiyorum lan, basamıyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Gerizekalı.
Tuttu götürüyor beni.
Bekle.
Oğlum nasıl sıkıyorsun lan sen beni?
Göstereceğim sana.
La bıraksana lan beni.
Kes sesini. Kes sesini.
Arkadaşlar çok sinirlendi. Ben bu kadar olacağını beklemiyordum.
Bir göremedik.
Allah'ım yarabbim.
Bir göremedik.
Uçmaya başlıyor. Aa bir dakika bir dakika. Gözüne bakın arkadaşlar. Ne oluyor, nereye götürüyorsun sen? Oğlum uzay mekiği ne alaka lan, bir dur.
Bir. Bir gerizekalı.
Bir dakika. Oğlum patlatırım lan burayı da. Patlatırım lan.
Öyle mi? Öyle mi Adem? <laughs>
<gasps> Envanterim sıfırladı. Hayır hayır hayır, içeri koydu. Tamam giriyorum ya.
Kes sesini.
Ne yapıyorsun?
Kes. Kes. Kes.
Oğlum bırak la beni.
Al.
Allah Allah.
Al şunları.
Tamam alıyorum alıyorum alıyorum.
Bekle lan.
La kapıyı mı kilitledin?
Bekle.
La kapıyı kilitlemiş. Bir dakika, bunları giymem lazım hemen. Uzaya çıkaracak beni oğlum, ne yapıyorsun ya? Bir dakika, yemek falan da verdi.
Ha, kapıyı da kilitledim. Şimdi anca çıkarsın lan.
La açılıyor ama. Ya enayi ya. Ben kaçarım ki burada. Kaçarım ki kaçarım ki. <laughs> Lan dur.
Öyle.
Vallahi açılmıyor. Allah kahretsin vallahi. Al şu kapıyı al. Kapıyı al. Şu kapı demişim. Şunu al.
Gerizekalı. Hadi bay bay.
Bedrock koydu. Bedrock. La bedrock kır bari, şu demirden koy. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Uzaya götüreceğim, ben nasıl çıkacağım? He?
Kal lan burada, bana ne? O zaman hadi uçuruyorum.
Nasıl uçuruyorsun ya? La aç la lütfen.
Bir dakika, çok sinirlendim.
Ah.
Şunu tekrar koyayım. Hadi bay bay.
Tamam başlatayım şimdi bunu. Başlatmazsam ne olur, patlatır mısın? Ben patlatmazsın değil mi?
Başlatmazsan bu TNT'leri
Tamam özür dilerim. Özür dilerim. Başlatıyorum. Başlatıyorum vallahi başlatıyorum. Tamam. Bir dakika tekrar deneyeceğim. Olmadı çünkü. Ay, niye olmuyor bu ya? Ahmetciğim benzinimiz eksikmiş de benzin doldurur musun ya şuna? He.
doldururum.
Tamam. 2 dakikalığına durduruyorum videoyu. Sana önemli bir şey demem lazım. O kadar emek veriyoruz ama like atmıyorsun. Ayıp değil mi ya? Hadi like at da emeğimizi karşılığı ver be. Teşekkürler. Bir de abone de ol ha, abone değilsen. Hadi iyi seyirler. <laughs> Tamam, özür dilerim. Niye bağırıyorsun o kadar ya? Benim kalbim içiliyor ama ya. Kalbim kalbim. İçim yanar, içim kanar da isyan
Senin o kalbini var ya kırarım.
Adem!
Özür dilerim. Ya, vallahi dur bekle, sakin ol. Sakin ol.
Bak kes sesini. Beni sinirlendirme.
Tamam, şunu doldur ya, benzin doldur Allah için. Şunu bir basayım. Tamam oldu, gidiyorum ben o zaman ya. Sen niye bana böyle yapıyorsun ama ya? Lütfen bak, lütfen Allah için. Allah için bak lütfen ben şey yapmayayım ya, lütfen ya. Bir dakika, sen büyüdün mü lan?
Kes sesini. Uçur o roketi.
<gasps> Büyümüş. Tamam gidiyorum, bay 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 abi. Uçuyor, benimle beraber uçuyor.
Bay bay.
Arkadaşlar Allah kahretsin ya. Ben ne yapacağım ya uzayda, ben ne yapacağım hiç bilmiyorum. İnşallah ölmem uzayda. İnşallah ölmem, dua edin. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Bir otomatik bir tane konum belirlemiş, oraya götürüyor bizi. Vallahi şu anda çok çok keşke yapmasaydım. Keşke Ahmet'in evini patlatmasaydım. Ters çevirmeseydim. Ay kafama ya. Yapacak bir şey yok artık. Sesi de çok fazla bunun ya. Kulağım acıdı. Bu nasıl bir roket sesidir ya. Neyse uçuyoruz bakalım şu dünyaya bakalım ya. Ahmet kayboldu, göremiyorum. Ahmet, ağlayacağım ya. Aa gittik. Nereye geldik lan? Ay'a gelmişiz. Bakayım şey nerede? Dünya şurada. Ay'a gelmişiz arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Şu an kaçıncı bloktayız? Hemen çünkü 200 300. blok gelince yavaşlatmam lazım. O yüzden F3'ten bakıyorum şu anda. İnşallah patlamayız ya. Patlarsak çünkü uzay serüvenimiz başlamadan bitecek. O yüzden çok korkuyorum ya. Aa, şimdi space'e basınca yavaşlıyoruz. Tamam. Hop yavaş yavaş ineceğiz. Hadi bakalım. Korkuyorum, çok korkuyorum şu anda. Buradan kaçmanın bir türlü yolunu bulmam lazım. Tamamdır. Nice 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 nice. Çok çok iyi. Şimdi buradan yavaş yavaş iniyoruz. Yavaş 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 yavaş. Hadi hadi, çok az kaldı. Çok az kaldı. Aa. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. İndik arkadaşlar. Tamamdır, şöyle bir F3'te kapatabiliriz. Ah geldik, dışarıdayız vallahi billahi. Şu an 32 dakikamız var ve 3 tane de 32 dakikalık oksijen göğüslüğümüz var. Bu oksijen göğüslükleriyle beraber tam olarak 2 saat boyunca burada kalabileceğiz. Ama 2 saatte buradan bir şekilde bir yöntem bulmamız lazım ve buradan gitmemiz lazım ya. Nasıl yapacağız ya? Şimdi bir etrafa bakalım. Belki etrafta bir tane yer buluruz, uzaylı base gibi. Ve orada arkadaşlar yarışık kolyesi gibi bir şey buluruz. Yaratıcılık çemberi falan. Çünkü uzaylılar bildiğin üzere bizden katlarca gelişmiş. Belki de öyle bir şey buluruz ki yeni bir şey oluştururuz. Yeni bir teknoloji buluruz ve onunla beraber sınırsız bir şekilde yaratıcılıkla kalmayı buluruz. Öyle bir şey bulursak var ya, direkt şuradan fıt diye dünyaya geri dönelim arkadaşlar. Vallahi çok iyi olur. Şimdi biraz bir etrafa gezelim. Bir bakalım etrafta belki de bir şey buluruz. İnşallah bir şey bulabiliriz ya. Dua edin arkadaşlar. Bu arada sizden bu videoya 2000 like atmanızı istiyorum. Abone olmayan da abone olursa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler abone olanlar ve like atanlara. Bildiğiniz üzere 500 bine çok iyi böyle bir planlarım var. O yüzden 500 bin abone için abone olun. Evet arkadaşlar, abone olmayan abone olsun işte. Hadi bakalım o zaman biraz bir gezelim bakalım şurada bir yer var mı? Bir yer yok gibi gözüküyor. O zaman arkadaşlar ben biraz bir gezeyim. Bir şey bulayım. Bir şey bulduktan sonra direkt videoyu başlatacağım zaten, bir bakalım. Bunun sayesinde galiba dünyaya geri dönebiliyoruz. Aynen, tamamdır ya, hadi gidelim. Arkadaşlar bayağı bir süredir arıyorum ve buldum. Vallahi buldum. Bir yer buldum da buraya İmran'ın videosunu bulduğumuz gibi bir yer değil lan. Aa çünkü burası ay doğru ya. Orası Mars'tı arkadaşlar. Ve bir tane oksijen tankımızı kaybettik maalesef ki. Şimdi hemen şurayı bir açalım. Aha çok iyi ya burası valla. Bu sistem çok iyi ya. Özeniyorum böyle sistemlere arkadaşlar. Aha bir dakika, burayı açamıyoruz sanırım.
Tamam, aşağı inme yeri var burada. Güzel, aşağı inelim bakalım ne varmış burada, çok merak ediyorum. İnşallah çok tehlikeli yaratıklar yoktur ya. Hızlı bir şekilde inelim şöyle bir bakalım arkadaşlar. Tamamdır, İndik, güzel güzel. Şimdi etrafa baktığımda <gasps> burada insanlar öldürülmüş. Bir dakika, şöyle buraya girelim mesela. Büyük ihtimal burada deneyler yapılmış ve Lunar Safir mi? Bir dakika, bunu bir alalım arkadaşlar. Circuit. Anakartımsı bir şey sanırım. Anakart demekti bu. Ay, oksijen var. Oksijen büyük ihtimal işimize yaramaz ama bilmiyorum. Gene bir alayım, belki oksijen değiştirici gibi bir şey bulabiliriz. İsmini hatırlamıyorum şimdi arkadaşlar. Aa, su direkt donuyormuş ya. Bir an dedim su bulabiliriz burada da. Yok arkadaşlar, burada hücreler var. Bir dakika, bu hücrelere gireceğim. Bir bakalım, belki önemli şeyler vardır. Evet, burada da lunar safirlerinden var bayağı bir. Bunlar pek bir işimize yaramaz ya vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Hiçbir işimize yaramaz bunlar. Bunları bir atalım arkadaşlar. Şimdi burası neresi lan? Oksijen siyaları. Garip bir şey var burada. Bir dakika, bunu Allah, dur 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 dur, bunu koymayalım bir dakika. Burada garip bir şey var mesela. Bunu hemen bir değiştirdik. Aldık, tamam, bunu koyduk mesela. Ne olacak şimdi bununla? Bunu oksijen de olacak arkadaşlar. Yok, dolmuyor. Ben ne anladım bu işte, oksijen dolmuyor bunun. Neyse arkadaşlar, şunu geri takalım. Bakalım. Oo, burada garip bir yer var. Tamam, hidrojen, bunlar biliyoruz zaten. Şimdi buraya gidelim. Aha, burada da birkaç tane hücre var ve burada gene aynı odadan var arkadaşlar. Burada biraz da anakartımızdan falan var. Bir bakalım burada. Oo, yeni bir odamız var. Burası neresi lan? Bir saniye arkadaşlar, burası neresi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir bunun içindekileri de alalım. Her türlü şeyimize yarar bunlar da. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok garip bir yer burası ya. Şurada bunun ismini ne bilmiyorum ama büyük ihtimalle sıcaklık şeyi ve orası çok soğuk gösteriyor ya. Bir bakalım, burada başka bir şey yok gibi. Şöyle ilerleyelim. Buralarda da pek bir şey yok gibi ya. Niye burada hiç kimse yok ya? Çözemedim. Neyse neyse. Hiç kimse olmaması birilerinin olmasından daha iyidir arkadaşlar. Tamamdır ya. Bence buradan çıkabiliriz yavaştan. Başka bir oda falan kaldı mı ki? Bir dakika ya. Ben şuralara da bakmak istiyorum. Belki önemli bir şeyler kaçırmışızdır. Bir kıralım şuraları da. Şimdi şunu bir açalım. Bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar, bu ne ya Allah aşkına? Yırtacı ıl e uk k l y u x e. Tövbe estağfurullah, bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar, bu nedir oğlum? Bir dakika, elime alayım tekrar. Bir dakika. Yar bir dakika. Yırtacılık leuk luk yaratıcılık klokse. Yaratıcılık kolyesi. Ben nasıl anlamadım? Kesin anladınız siz arkadaşlar. Anlayanlar, ben anlamadan anlayanlar yorumlara yazsın lütfen. Yemin ederim yaratıcılık kolyesi. Taktım bakalım, yaratıcılığa geçeceğim peki. Vallahi billahi geçtim. Vallahi billahi geçtim. Bir dakika. Bu sınırsız olmasın. Merak ediyorum. Vallahi billahi çok fena merak ediyorum. Şu anda zırhımı çıkarmama rağmen şu anda nefes alamıyorum. Allah'ım yarabbim. Nasıl bir şey bu ya? Çok iyi. O zaman şöyle bir yukarı çıkalım ve bir bakalım etrafa. Buraya bir minik bir base yapmak istiyorum arkadaşlar. Minik bir base yapacağım buraya. Ve ardından o base'i şöyle bir güzelleştirelim ve dünyaya tekrar bir geri dönelim. Ama ondan önce bir koordinatını aldığım yere bir ışınlamak istiyorum. Neydi oranın koordinatı? Hatta bir yere yazmıştım, hemen bir yazayım arkadaşlar. Eğer ki bu komutu yazdıktan sonra ışınlanabilirsem bize operatör yetkisi de gelmiş demektir. Yani bu o kadar güçlü bir yaratıcılık kolyesi ki operatör yetkisi de gelmiş. Allah'ım yarabbim, yaşadım yemin ederim, çok iyi lan. Ahmet bekle oğlum, bekle sen bekle. Şimdi o zaman arkadaşlar burayı biraz bir geliştirelim. Dünya gibi yapalım burayı. O yüzden şimdi Güzel bir yer yapacağız buraya. Ama ondan önce buraya bir yer seçelim. Ardından oraya da yavaştan yapmaya başlayalım. Buraya mesela yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir yer yaptım. Vallahi billahi bu kabin, bu yer mükemmel oldu. İçerideki havayı falan da nasıl dışarı çıkartacağım hiçbir şey bilmiyorum. O sıkıntı işte. Şimdi arkadaşlar şuradan bakalım. Aha burası. Buradan bir nasıl değiştirileceğine bakmamız lazım. Şimdi temperature. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım arkadaşlar. Oksijen sealer. Bundan da bir alalım. Konkalek rukur. Bundan da alalım. Tamam. Başka circuit var. Bundan gerek yok sanırım. Bunları aldık. Tamam. Şimdi ne yapacağız bunları ama? O da var bak şimdi. Şuna bakalım mesela. Tamam. Bu şey değiştiriyormuş. Okey, koyduk bunu. Tamamdır arkadaşlar. Hop aç bakalım. Anlaşılmıyor. Evet, çözemedim bu modu arkadaşlar ya. He. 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 Bir dakika. Bir dakika, düşündüğüm şey bunlar. Anladım arkadaşlar, bir dakika. Hemen şuradan bir bunu alıyoruz, motorumuzu. Bakalım şimdi olacak mı? Vallahi bile oluyor. Bir dakika. Peki şöyle fulllesek bunu. Bir dakika, çözeceğim bunu. Şöyle bir deneyelim. Bunu fullledik arkadaşlar. Bundan nasıl oluyor bu ya? Allah aşkına bir saniye videosuna bakalım. Buldum. Vallahi billahi buldum arkadaşlar. Şimdi hemen gösteriyorum size. Bunu buraya koyduk ya. Bunun bir gücünü fullliyoruz. Şimdi hemen fullleyelim hop. Vallahi fullledik ya. Bunu buraya koyuyoruz. Buradan oksijen üretilmeye başlıyor. Ardından arkadaşlar bunu buraya alıyoruz ve burada oksijeni dışarı doğru salan bir aletimiz var. Bunu da fullledikten sonra hızlı bir şekilde salmaya başlıyor. Bu oksijen üretirken buradan şöyle bir gaz çıkartıyoruz arkadaşlar. Dur bir saniye, hemen nereden? Heh, tamam. Bunun da arkadaşlar böyle bir bakması lazım bu tarafa dur. Tamamdır. Şimdi full it pipe alıyoruz. Yani bunu da alıyoruz ve ardından tak tak yaptıktan sonra buraya gelmesi lazım. Olmadı, bir dakika. Evet arkadaşlar, hallettim. Vallahi bile uzun uğraşlar sonucu hallettim. Buraya artık oksijenimiz giriyor ama bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buna bir artık enerji vermemiz lazım ve ooo, vallahi temiz hava alabiliyorum ya. Ve burada ısıyı da ayarladım. Mesela şuradan ısımızı 24'e sabitleyeyim. Şöyle bir şunu bir fullleyelim şunları. Hop fullleyelim. Tamam. Güzel güzel arkadaşlar, mis gibi. Şu an buranın her yeri istediğim kadar sıcakta. Mesela bunu kaça kadar yükselt. Oo, istediğim kadar yükseltebiliyor muyum bunu? Oo, bir dakika, şimdi bu kadar yapsam ne olacak mesela? Bu kadar da yapmayayım yani, değil mi? Yani yapmayayım, 200 derece çok fazla. Yanacağız sonra ya, Adana gibi. <laughs> Şimdi arkadaşlar buraya güzel bir şöyle bir minik bir ev yapalım. Kendimizi bir dünyadaymış gibi hissedelim arkadaşlar. Doğru değil mi? Şöyle bir girişimizi yapalım. Aslında var ya, Sünger Bob izleyenler bilir. O sincapın evi gibi bir tane ev yapabiliriz aslında da bilmiyorum ya. Hadi bakalım şuraya bir minik bir köy evi yapalım ya. Fazla uğraşmaya gerek yok. Sonra da hemen gidip Ahmet'i öldüreceğim arkadaşlar. Onun işini bitireceğim ben. Şimdi hemen şöyle bir yavaştan başlayalım arkadaşlar minik evimizi yapmaya. Şöyle bir tatil eviymiş gibi. Sanki buraya tatil için geliyormuşum gibi bir ev yapacağım. Hop tamam. Şuraları da koyalım arkadaşlar. Vallahi bir şey diyeyim, şu an bile çok güzel gözüküyor. Hop. Dünyada böyle ev yapsam var ya, o kadar zorluğu alamam ya. Burada insan yok, bir şey yok. Ahmet'e dua edeceğim en sonunda ya, buraya götürdüğü için beni. <laughs> Allah Allah. Kötülük yaptı bana ama ben de ona kötülük yapmıştım. Evet, o da doğru. Ama bana iyilik yapmış oldu şu anda. Bilmiyorum, garip bir şey oldu ya. Sınırsız yarıcı kolyesi gibi bir şey buldum çünkü arkadaşlar. Neyse, şimdi şunu bir yapalım o zaman. Hop. Evet, burası da bitti şimdi. Duvarları yapacağız. Çok güzel oluyor yemin ederim ya.
Aşırı iyi. Oh be, bitti.
Oo Adem, ne yapıyorsun buraya? Ben de şimdi senin evini ters döndüreyim mi lan?
Alsana sen bir şunları. Şunları bir alsana sen. Allah için al, alsana sen.
Ne alaka oğlum?
Al şunları lütfen bak, lütfen.
Oğlum bak bak.
Lütfen. Giy bakayım onları.
He aldım.
Giy bakayım. Giy bakayım.
He giydim, ne oldu?
Şimdi Ahmetciğim.
Aa, lan!
Ahmetciğim. Yetkini de şöyle bir alalım.
Bir dakika, ne oluyor?
Hemen aldım yetkini de. Şimdi Ahmetciğim.
Ne oluyor?
Sen beni buraya gönderdin ya. Ben sana ne yapacağım çok iyi biliyorum. İndir o kalkanı. İndir o kalkanı. İndir. İndir.
İndirmiyorum lan.
İndir. Vallahi bile öldürürüm ha. İndir lan.
Oğlum bir koyarım var ya.
Allah Allah. Şimdi Ahmet, seni Mars'a göndereceğim.
Ne var?
Gel bakayım. Seni Mars'a göndereceğim.
Hayır.
Gel gel. Hatta Mars'a gideceksin oğlum sen. Gel bakayım. Gel bakayım. Hatta sana şöyle bir işkence yapacağım. Dünyaya gideceğiz ve tüm dünyayı patlatacağım. Tamam senin gözünü. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Kaçamayacaksın.
Oğlum ne yapıyorsun, mal mısın?
Kaçamayacaksın Ahmet. Şimdi in bakayım. Bin buna, acilen bin. Bin bin. Bin dedim.
Kaç.
Bin dedim değil mi?
Kaç.
Bin dedim değil mi ben sana?
Kaç.
Bin bin bin. Oğlum binsene lan. Zıpla bin şuna.
Tamam biliyor.
Allah Allah. Bin. Şimdi şuna hemen.
Ne yapacaksın? Dünyaya göndersene beni. Vallahi dünyaya gideyim ben.
Tam dünyaya gideceksin. Gir şuna. Gir şuna. Allah Allah. Gir.
Adem, Herobrine'i dönüştürtme beni.
Gir. Sus lan, konuşma. Şimdi şuradan şuna çeviriyoruz.
Adem.
Hadi gideceğiz. Otur lan. Otur. Hı, aferin.
Neyse oturdum bakalım.
Aferin. Lan bak, elleme şunu. Tamam. 3, 2, 1 ve dünyaya gidiyoruz. Hazır mısın Ahmet? Anlık sen geldin diye normalde burayı base yapacaktım.
Aa!
Ama dedim ki Ahmet'im gelmiş ayaklarıma kadar. Niye onu trollemiyorum? Ve Ahmet bir şey fark etti mi? Benim göğsümde ne var? Benim göğsümde ne var? Yeni yaratıcı kolyesi keşfettim.
Enayi.
Yeni yaratıcı kolyesi keşfettim. Evet. Yeni yaratıcı kolyesi, sen ne kadar iyi bir şey biliyorsun değil mi bunu?
Biliyorum.
İşte şimdi maalesef biliyorsun.
Maalesef biliyorum.
Ve senin yetkini normalde alamam lazım. Çünkü bu hepimizin sunucusu. Ve senin yetkini alabiliyorum. Evet, o kadar güçlü bir yaratıcı kolyesi bu. Şimdi iniyoruz.
Ulan.
Hazır mısın abi? Sen beni dünyadan attın.
Hayır.
Ben de senin dünyanı başına yakacağım. Bekle. Ters çevireceğim o dünyanı. Bekle sen, bekle. Tamam mı?
Bak yapma. Bak bak yapma.
Yapacağım. Yapacağım, yapacağım. Oğlum sen bittin lan.
Yapmayacaksın.
Sen bittin. Şöyle yavaşlayamadım zaten. Boş ver. Neyse. Yapacak bir şey yok. İn bakayım. İn bakayım. O delmişiz geçmişiz ya.
Al indim. <gasps> Lan nereye geldin?
Şimdi gel bakayım, gel çıkıyoruz yukarı. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Gel kır şurayı. Tamam. La bak, eğer bir daha seni tuttuğum zaman inersen var ya.
Ah kaç kaç. Oh dünyam yanıyor.
Bak eğer seni bir daha tuttuğum zaman inersen var ya, öldüreceğim. Dur lan.
Ne yapacaksın?
Öldüreceğim. Gel şuraya.
Öldüremezsin ki. Ah ah be.
İnme, inme. Şimdi gözünün önünde burayı ters çevireceğim. Geç de şuraya. Geç. Geç şimdi. Bekle burada.
Hayır.
Bekle, tüm dünyanı ters çevireceğim senin.
Yapma. Bak.
Şimdi arkadaşlar buradan pozisyon 1 ayarlıyoruz.
Hayır.
Sonra şuraya gidiyoruz. Pozisyon 2 ayarlıyoruz. Hemen Ahmet'in böyle en sevdiği yerleri direkt alacağım. Ahmet evin düz duracak ama onu söyleyeyim yani, o yandan iyi. Şöyle buraya geliyoruz. Poz 2 dedik. Ve arkadaşlar şuradan bu komutu yazıyoruz ve bam bam hop güzel.
Oo.
Sonra da pasta yaptığımızda iş bitti demek.
Ne yapıyorsun?
Evet Ahmet, nasılmış?
Ne yaptın?
Nasılmış he? Dünyanı ters çevirdim.
Dünyanın içinden geçtin.
Gel şimdi, gel gel, seni evine götüreceğim, evine götüreceğim. Daha bitmedi, daha bitmedi. Gel bakayım.
Hayır.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın beni sinirlendirdi o kadar. Sinirlendirmeyecek. Bak evin düz duruyor. Bak gir bakayım evine. Gir lan evine.
Allah belanı, ben bu evi ne yapayım oğlum?
Gir gir sen gir bey, sen gir. Gir lan. Neredesin?
Atlayayım mı aşağı?
Ha, atlarsan seni tekrar gelir alırım buraya. Hızlı gir içeri, gir içeri. Şimdi arkadaşlar şuradan çakmak ve taşı ve çeliğimizi alıyoruz.
Gidiyorum.
Etrafı full TNT'lerle dolduruyoruz. Bekle oğlum sen, bekle.
Ben ölmem ki.
Ben ölmem ki oğlum, ben ölmem ki. Ölmezsin, bekle bekle. Şimdi TNT'ler patlamaya başladı. Geçmiş olsun. Aa bak bak düştü salak. Oradan düşünce sen ne sanıyorsun kendini ya? Sen ne sanıyorsun? Gel gel.
Ben Spider-Man.
Sen Spider-Man gel bakayım, gel. Gel kucağıma tekrar. Şöyle bir alayım seni tekrar be. Hop gel bakayım. Da alamıyorum bak. Ahmet bunu sen istedin. Bunu sen istedin vallahi, gel lan buraya. Kaçamayacaksın oğlum. Vallahi bak. Gel bakayım, gel bak. Kaçamayacaksın. Şimdi son duanı et.
Evet.
Evet mi? Son duanı evet mi?
Etmem.
Bak etrafı iyi izle.
Allah'ım inşallah Ahmet ölür.
İyi bak etrafa.
Adem ölür.
Etrafa iyi bak. Bak etrafa.
Evet.
Görüyorsun değil mi bu şehri?
Baktım.
Bu şehir artık senin değil.
Evet, gayet güzel bir şey.
Ahmetciğim şimdi sana iki seçenek sunuyorum. Ya burayı gözünün önünde yok ederim.
He.
Her yeri direkt yok ederim. Bak hatta şuranın bir içinden bir geçeyim. Şurası bir yok olsun, görüyorsun zaten. Bak yok ettim.
Ya tamam anladık, yok edersin. Tamam.
Ve artık her türlü hiçbir şeyde bir yetkin olmaz bu sunucuda. Tamam mı? Ya da seni burada öldürürüm, en baştan başlarsın.
Başka? Git.
He? O kadar oynadım burada. O kadar oynadın. Aha kendisi artık seçti ölüm. Aa öyle mi? Öyle mi? Bak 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 bak. Gel bakayım gel.
<laughs> Hayır.
Gel sen bir dur. Sen bir dur bak. Gel bir dur bir dur. Oğlum bir dur lan. Dur lan. Uzatma.
Ağırlık olsun diye elime sandık aldım.
Şimdi Ahmet al işte bak gene atladı, gene atladı bak. Bu çocuk beni delirtecek yemin ederim ya. Oğlum gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne olur yapma lan.
İn şimdi, atla. Bu senin sonun. Atla. Hadi bakayım.
Hayır.
Geçmiş olsun ve Ahmet geberdi. En baştan başlıyorsun o zaman, yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar Ahmet'ten de intikamımızı aldığımıza göre bir videomuzun sonuna gelebiliriz. Eğer ki daha çok böyle video izlemek istiyorsanız aşağıdan bu videoya 5000 like civarı bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman arkadaşlar sonraki Minecraft videolarında görüşmek üzere. Bu arada Roblox'a tekrardan başlamayı düşünüyoruz. Başlamamızı isteyenler şöyle bir yorumlara yazarsa bizi çok mutlu etmiş olur. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.